Günün kapanış koşusu. Kapanışa yakışır ve güne yakışır bir koşu. Çok zor bir gün çünkü. Bu zor güne de ancak böyle zor bir yarış yakışırdı. Nasıl çözeceğimizi bilmiyorum ama iki at öne çıkardım burada. İlk önce Murat Kaya ekürisinden bir çifte gelebilir. Buz Devi ismini öne çıkarıyorum. Göz koruyucuyu çıkardı. Kapalı gözlükle koşacak ve son yarışı gayet başarılıydı. 2400 metre sentetikte. Bu yarışta sentetiğe alınırsa ilk şanslı isim bence Buz Devi olacak. İkinci sıradan da o yarışın dördüncüsü ama son yüzün en hızlısı kazanan Olgun Adam'la beraber Yaz Aslanı. Yanlış hatırlamıyorsam ismini. Evet, Yaz Aslanı. Bu Yaz Aslanı da kulaklık takısına geçti ve o takıyla gayet etkili koştu. Yarın ikinci kez kulaklığıyla koşacak. Ben yine çok etkili bir yarış bekliyorum kendisinden ve bayağı ciddi bir sürpriz yapabilir. Bu iki at sonrası bu yarış karışır. Kapamaya kadar gider. 10 koşuyu tamamladım. Umarım yarın faydalı oluruz ve pazar gününü keyifli geçiririz.